Ay bir sesler geliyor, anlamadım arkadaşlar ya. Balkondan sesler geliyor. Aa, Ada'nın bebeği burada. E bu havuz niye çıkmış? Niloya sana ne oldu?
Oh no!
Arkadaşlar Nilo'nun kafasını kopartmış birisi. Ay ben çok korkmaya başladım. Kim var orada?
Ben de
Ada ne yapıyorsun?
su dolduruyorum.
Aa arkadaşlar küveti çıkartmış. Suyu açmış. Ada neler yapıyorsun?
Suyu dolduruyorum. Suda yüzeceğim ben.
Yüzecek misin? E sen buna sığmazsın ki.
Evet.
Ada ne yapıyorsun? Halıları da ıslatıyorsun. Ada hayır. Hayır Ada. Ada hayır tamam, küvete doldur suyu, ıslatma. Islatma, kurumaz, çürür ya. Aa, Ada. Arkadaşlar bugün Ada anlaşılan bayağı bir su partisi verecek.
Dur ben mavi havuzu alacağım.
Mavi havuzu mu? Ya bak ya, Ada mavi havuzu da mı dolduracaksın sabah sabah?
Evet.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ada aa, su boşa akıyor Ada, tamam doldur, havuza doldur anneciğim, araya gidiyor su. Eyvah eyvah arkadaşlar, Ada bugün bütün suyu araya verecek galiba. Ada peki Nilo'nun kafasını neden kopardın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Sen koparmadın mı bunu?
Koparmadım.
Ya kim koparmış? Ama Nilo'nun kafasını koparsanı görürsem Ada var ya çok fena yapacağım onu. Neyse, neyse ben kafasını takayım da havuza koyarsın belki.
Tamam.
Al taktım kafasını.
Dur ben küçük havuzu da getireceğim.
Küçük havuzu mu? Onları da mı dolduracaksın? Arkadaşlar Ada bugün bütün havuzları dolduracak. Büyükten küçüğe dolduracak hepsini. Anlaşıldı. Doldur tamam. Ben de Nilo'yu ne yapayım? Şöyle küvete atayım bari. Heh Niloya sen orada yüz. Doldu doldu. E Barbie'nin havuzu yok. Büyük mavi Barbie'nin havuzu nerede?
Ben onu da alacağım.
Al bakalım. Yavaş kayar düşersin. Yavaş, ayakların ıslak. Kız yavaş. Aa, bu ne hız. Düşecek şimdi.
Dur atacağım.
Su taşacak tabii ki de. Aman suyuna dikkat et. Tamam yavaş doldur. Bak Mişa'nın ay Mişa'nın kulübesi şeyi var, tuvaleti var Ada. Kumu ıslanacak. Yavaş. Tamam Ada bak bu kadar yeterli. Kapatıyorum. Yeter Ada, kapatıyorum. Ada, Ada ne yapıyorsun? Hayır beni ıslatma.
Oh no!
Beni ıslatma. Ada kapatıyorum. Çeşmeyi kapatıyorum. Tamam sen kapat. Ada. Ada hayır yeter. Kameraya geliyor. Eyvah eyvah arkadaşlar beni de ıslatıyor. Herkesi yıkayacak anlaşılan.
No, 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 no.
Tamam bak kapatırım. Bir dakika anlaşma yapıyoruz. Kapatıyorsun sonra bebeklerinle oynayabilirsin.
Ben, ben de
Yeter. Yeter kapat diyorum. Tamam ben kapatıyorum. Dur ıslatma ama beni. Her tarafımı ıslattı arkadaşlar. Şaşkın ya. Her yeri ıslatıyor şu anda. Tamam getir bebeklerini getir hangisiyle oynayacaksan. Yavaş. Yavaş. Tamam. Bak şimdi bak şimdi.
Hangisine koyacaksın? Tamam, oraya koy. Ada, Ada, biliyor musun ben bugün neyi unuttum sana hatırlatmayı? Eyvah eyvah Ada, inanamayacaksın ama bugün bebeklerin aşı günü. Ya neredesin Ada ya? Of! Arkadaşlar Ada yine saklanmış. Az önce bu odaya girmişti, görmüştüm. Aa, Ada, arkadaşlar bakar mısınız? Nereye saklanmış? Ya bu ne ya? Bir de uyku bandanasını da takmış üstüne. Ada buradasın, çok belli. Bütün bebeklerin aşı günü diyorum sana. Hepsinin sağlık kontrolleri var. Kalk diyorum çabuk. Arkadaşlar siz kanalımıza abone olup bu videoyu beğenin. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Siz beğendiyseniz ben de açıyorum. Yakaladım. Aa! Arkadaşlar Ada beni bu tatlı fille kandırdı yine. Neredeymiş, neredeymiş? Ada çık diyorum, aşı günü diyorum. Allah Allah. E burada da yok. Ya kesin evin arkasına tıkırtılar geliyor. Anlayamadım, şaştım kaldım. Nerede acaba? Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Nerede bu adaya? Ada gidiyorum, sen bilirsin. Gidiyorum. Ne yapayım? Bebeklerin aşı günüydü arkadaşlar. Gelmezse gelmesin. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben gördüm oyun evinin üstünde. Çatıda çatıda prenses evinin üstünde. Bakın şimdi nasıl yakalayacağım onu. Bakın şimdi hiç anlamayacak bile. Bir, iki, üç. Çatıdasın.
Hey!
Seni seni seni. Gel çabuk buraya. Çabuk çabuk. Unutmuşum anne de.
Unutmuşum anne.
Evet unutmuşsun kızım. Ben sana hatırlatmaya geldim. Bebeklerin aşı günü Ada, kulak kontrollerini yapacağız. Hadi bakalım. Aşısı gelenin aşılarını yapacağız. Sağlık kontrolü çok önemli. Hadi bakalım. Bak düşeceksin. Ya çıktığın yerlere bak, düşeceksin yine. Kızım ne duruyorsun?
Benim
Koşsana. Bütün bebeklerini toplayalım şöyle ortaya. Bak ben bütün malzemeleri getirdim.
burada yok.
Ne yok?
Doktor çantası.
Doktor çantası burada mıydı? Ya Allah Allah.
Buradaydı.
Allah Allah, nereye gidecek ki? Aa Ada en son Talha odasında oynuyordu. Evet çabuk çabuk. Hadi gidip alalım doktor çantamız. Ay arkadaşlar doktor çantası çok önemli. İçinde bizim malzemelerimiz var.
Uy.
Mişa'yı mı buldun yine? Uyu annem ya. Aa, kızım elleme, yazık yazık. Mişa sen uyuyor musun arkadaşlar? Bakar mısınız şunun tatlılığına?
Uykusu gelmiş.
Beyaz patili tavşan.
Beni bırakın.
Tavşana benziyor değil mi? Ay beni bırakın diyor.
Beni bırakın.
Uykum var. Gidin buradan. Ay uykum var, gidin buradan diyor. Gel biz doktor çantasını alıp gidelim.
Bir şey öyle bizle konuşma.
Ay bak atladı. Labirente mi girecek? Yok. Tünele mi girecek? Yok girmedi. Neyse tüneline girer o sonra. Heh, işte orada doktor çantası. Haydi gidiyoruz. Bekleyin bizi bebekler. Biz geliyoruz. Ada çoktan gitti bile <laughs> arkadaşlar. Hadi bütün bebekleri ortaya toplayalım. Kızım yavaş. Ada biliyorsun aşı günü geldiği zaman bebeklerin çok korkuyor. Onları korkutmayalım, tamam mı?
Tamam.
Kimseyi korkutmak yok. Gel bakalım Barbie.
Yaşasın. Sağlık gününe bayılıyorum. Önce beni kontrol edin. Barbie'cim sen şöyle otur. Herkesi sırayla kontrol edeceğiz.
Barbie'cim ama mas.
Alyoş'u ve Gül'ü de getir bakalım Ada. Oturttur hepsini. Gelin bakalım. Cicio Bella, My Garden Baby zaten buradalar. Sen Gül'ü getir. Alyoş'u oturttur. Ya ben aşı olmak istemiyorum. Ama herkes aşı olmayacak ki. Önce kontrol olacaksınız.
Be ikizler.
İhtiyacı olanlar aşı olacak. Şimdi diğer bebekler de. Gelin bakalım Baby Alive ikizler.
Ee, aa, bebeler ağlıyor mu?
Ben de şöyle alayım. Ay korkmayın kızlar, korkacak bir şey yok diyoruz size. Herkes aşı olmayacak. Hem bu sağlık için çok önemli. Niloya'yı da al. Hadi bakalım. Evet, Niloya da öyle otursun. Ve son olarak Cry Baby'si ve İpek kaldı.
Ee, e, bu da ağlıyor.
İşte İpek. Aa, Ada İpek yok.
Bir az önce burada oturuyordu.
Ya az önce buradaydı. Ya aşk olsun İpek, yine mi aşıdan kaçtı bu kız? İpek neredesin? Beni arıyorlar. Kesin beni arıyorlar. Seslerini duyabiliyorum. Asla aşı olmayacağım. Sağlık kontrolü istemiyorum. Ben hasta değilim. O yüzden saklandım. Sakın yerimi söylemeyin. Ada kesin oyun evine gitti.
Tamam.
Kesin. İpek gel diyoruz sana. Bak bu çok önemli. Sağlığın için önemli. Ada hiç boşuna oraya gitme. Yok bak ben evin içindeyim. Buraya bakıyorum. Yok. Arkada var mı o tarafta? Ya yatağın altına bak bakalım. Beni asla bulamayacaksınız. Aa, beni asla bulamayacaksınız diyor. Orada da mı yok? Nerede bu kız? İpek neredesin? Oyun parkına bakalım. Gel, gel oyun parkına bakalım. Sessiz ol, sessiz ol Ada. İpek neredesin? Kızım kapıyı niye açmıyorsun? Oradan öyle atlayarak giriyorsun.
Açılmıyor ki.
Yapacaktım. Sen ne buldun? Aa, ağlıyor emziğini çıkartınca Kamber.
Evet.
Burada eşyaları falan da var, biberonu falan. Ay bu da çok güzelmiş. Kundak mı o? Ay bebeği de kundaklamışlar.
Evet, kundaktaki bebek.
Yeni doğan. Bak burada şey akıllı kol saati var. Acaba bunu sen bileğine tak. Bak bileğine takıyor arkadaşlar. Bebeği ağlayınca bu kol saatinden bebeğin sesini duyuyoruz.
Süper.
Çok güzel yapmışlar. Ben bu Barbie'nin makyaj büstünü alıyorum. Çünkü Barbie'ye makyaj yapmak istiyorum. Bak böyle dövmeleri falan da var.
Ben de bundan alacağım.
Hangisinden alıyorsun?
Hı.
Onun içinden ne çıkacak ki? Dev unicorn yumurtası aldık Amber.
Ufacık sakız çıkar.
Ufacık sakız mı çıkar?
Evet.
Evet, bizi kandırırlar değil mi? Ufacık sakız çıkar. Bakar mısınız şuradaki Barbie logolarına,
Almıştık ya zamanında.
Zamanında almamıştık.
Barbie yazılarına? Aa, Ada burada kesinlikle fotoğrafını çekmeliyiz.
Bunun çocuğunu ya.
Burada da Barbie var arkadaşlar. Ama bak şunu, bak şunu hep almak istiyorduk. Bir türlü kısmet olmamıştı. Bu sefer alalım mı? Çeşit çeşit elbiseleri var.
Aa, alalım, alalım, alalım.
Alalım mı bu sefer?
Evet, Barbie'lerin bir boyu bu.
Tamam. Tamam. O zaman o unicorn yumurtasını bırak.
Bu.
Bu sefer bu Barbie'yi alalım.
Hmm, belki.
Bırak hadi yumurtayı. Anlaştık arkadaşlar. Anlaştık mı Ada? Gözü hala oyuncaklarda ama.